Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba moduna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi değişik bir araba modu buldum. Bunu tanıtacağım arkadaşlar. İsterseniz yavaşça baş, başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu araba çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Araba şimdi test edeceğiz. Nasıl güzel mi arabalar diye. Birazcık ben baktım. Şimdi böyle bir yarış yeri yaptık. Yarış pisti falan yaptık abimle birlikte. Şimdi arabaları koyacağız. Şöyle şuraya dizelim. Hop. Bu araba ama yamuk çıktı ya. <laughs> Neyse. Bir de şunu koyayım. Böyle. Ama bunlar aynı mı acaba? Yok. Kırmızı var. Bir de bu var. Bir de şu var. Alamadım. Bu. Bu arabayı şimdi süreceğiz. Anam. Bir tane daha koydum. Şimdi ilk önce bu arabadan başlayalım. Baksana çok değişik arabaya benziyor. Tamponu falan. Lastikleri üzer. Değişik bir arabayı. Baksana çok değişik. Ama falan niye mavi? Bilmiyorum. Şimdi Leve'ye basıyoruz. Allah çok hızlı Allah. Dön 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 dön. Kontrol etmesi biraz zor ama. Çok hızlı gidiyor. Uhu. Anam çarptım. Şimdi arkadaşlar bayağı drift drift yapacağım. Anam. Oğlum araba çok hızlı olduğu için silemiyorum. Uhu. Şurada bir tane araba var. Şimdi şu arabaya geçelim. Bu araba değişik bir şeye benziyor bak. Değişik bir şeye benziyor. Arkası bunun değişik. Şimdi buna gelelim. Bu, bu çok hızlı değil de diğerkinden daha yavaş bu. Birazcık. Yavaş birazcık. Araba iç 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 içe girdi. Şimdi kırmızı nerede lan? Heh, kırmızının tam içine girmiş araba. Şimdi kırmızıyla birlikteyiz. O kırmızı da güzel gidiyor ha. Bayağı güzel arkadaşlar. Arabalar böyle çok güzel bir arabalar var. Şimdi şimdi arabalara bir bakalım. Oğlum, eğilim yanlış çıktı lan. Bakın böyle bir siyah bir araba var. Beyaz var. Böyle arabalar var. Şimdi şuraya bir koyalım.
Hı, tamam bu arabayı da bir gidelim. Oo, bu çok hızlıymış. Tavukla anında geçtim. Baksana tavuk. Tavuk ne olduğuna şaşırıyor. Ne oluyor buna koyayım diyor. Bayağı hızlı araba. Arabayı bir de gerçekçi yapmış direksiyona baksana. Ama kayboldum lan. Şurada herhalde yer. O araba o kadar hızlı ki. On tavuk çekilsene. Şu an ne yaşadığımı bilmiyorum. Şimdi bu araba. Arabayı teslim etmiştik. Ne yapalım? Oo. Bayağı güzel. Baba, he, baba Honda galiba. Bakın bayağı gerçekçi. Bayağı gerçekçi arabalar. Şimdi kırmızı var. Bir de bu var. Bir de bu var. Sevdiğiniz arabalar hangisi oldu? Yorumlara yazın. Kırmızı mı oldu? Siyah mı oldu? Beyaz mı oldu? Mavi sarı mı oldu? Yoksa grimsi bir renk mi oldu? Yorumlara yazın. Ben bu ben bunu çok beğendim. Mavi, mavi sarı. Çok şekil duruyor. Şimdi bir daha sürelim. Bu sefer şöyle sürelim ya. Yanlış bastım. Ayarlar. İkinci şans. İkinci şans olacak. Heh, tamam. Arkadaşlar. Şimdi Allah. Bak Elgos da yapmış adam. Bayağı gerçekten. Kafanın yarısı çıkıyor arabadan. Bayağı zor. Baksana domuzlar bayağı geç geç geçiyor. Yuuu, bayağı hızlı araba be. Bayağı hızlı. Şimdi. Oh, oh, araba drift attı. Şimdi ne bu neymiş? He. Bunu biliyoruz. Hep de aynı arabayı göstermeyeyim. Şimdi şuradan başka araba var mı gösterecek? Bakayım bir de aldım şunlardan. Belki kaçırdığımız bir renk vardır. Tamam. Tamam baktık. Buna baktık, buna baktık, buna. Ama siyah bakmadık biz. Siyah bakmadık arkadaşlar. Oğlum bak kırmızıya bindim. Bayağı şey. Bayağı değişik işte. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu bitirdik arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.